Evet, Beylikdüzü'nde seyir halindeki metrobüste telefonunun çalındığını iddia eden yabancı uyruklu kadınla başka bir kadın arasında kavga çıktı. İşte o anlar.
Metrobüste telefonumu çaldın kavgası kameraya böyle yansıdı. Olay geçtiğimiz gün Beylikdüzü durağından Avcılar istikametine doğru seyreden bir metrobüste meydana geldi. İddiaya göre bir kadın, yabancı uyruklu kadın yolcunun telefonunu gizlice çaldı. Telefonunun çalındığını fark eden yabancı uyruklu kadın yolcu, telefonunun çaldığını düşündüğü kadınla kavga etmeye başladı. Kavgaya metrobüsteki diğer yolcular müdahale etti. Vatandaşların ihbarı üzerine polis ekipleri metrobüse girerek yaşanan hırsızlıkla ilgili iki kişiyi Güzelyurt durağında indirdi ve işlem yapmak üzere karakola götürdü. Yaşanan kavga anları ise metrobüsün içindeki bir yolcu tarafından cep telefonu kamerasıyla saniye saniye görüntülendi.
Geliyor, güvenlik de geliyor, herkes geliyor.